Merhaba arkadaşlar, ben Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünden Onur Güneş. Bugün sizlere İnternet Teknolojileri dersinin yedinci hafta ödevini sunmak için bu sunumu hazırlıyorum. Bu haftaki ödev bir e, hafıza oyununun klon projesini anlatmaktı. E, bunu hazırladım. Hazırsak başlayalım. Öncelikle H T M L kısmına bir gelelim. H T M L kısmında e, öncelikle head kısmını açtık. Altına title e, Matching Game diye bir başlık var. Buradaki başlık oyunumuzun sekmesindeki başlığın ismini değiştirmemizi sağlıyor. Bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Herhangi bir şey yok. Diyelim. Direkt bakalım. Gördüğünüz gibi burada kodu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Yani başlık ekliyor tamamen. Altında meta charset e, bizim e, H T M L'imizin dilini tanımlıyor. Yani karakteristik özelliklerini tanımlıyor. Burada link rel dediğimiz kısım ise bizim e, bu H T M L dosyasını çalıştırmak istediğimiz internet sayfalarında çalıştırmamızı sağlıyor. Bunları hani H T M L dosyamızı onlara bağlamış oluyorsunuz. Burada script S R C ise e, harici komut dosyalarının U R L adresini e, yazmamızı, yani daha doğrusu belirtmemizi sağlıyor. Bunların içinde e, kod tutulmuyor ama burada yaptığınız her değişiklik, bu U R L adreslerindeki yapılan her değişiklik bütün şeyleri etkiliyor. Evet, altına geçelim. Şimdi bizim asıl konumuzun olduğu yere gelelim. O body kısmını açtığımız zaman buraya bir e, middle yani orta kutu diye bir e, class tanımlamış. Burada e, altına matching game demiş. Hafıza oyunu. Bu ise bizim e, H T M L sayfamızda, daha doğrusu web sayfamızdaki tam olarak şu ortadaki başlık. Ve değiştirilebilir başlık yapmış. E, bunu tanımlıyor buradaki matching game. Burada H dört, e, buraya bir class içinde tanımlamışız. H dört ise bizim C S S dosyamızda buna istediğimiz gibi hani renklendirmemiz, tasarım yapmamız için gerekli olduğu için buna bir başlık vermişiz. Gelelim alt kısma. Şimdi burada e, score panel kısmı var. Score panel kısmı da e, nerede? Şuradaki, hani tamamen şu panelden bahsediyor. Şuradaki tamamen score panel olarak geçiyor arkadaşlar. E, burada e, bunlar bizim e, bilgileri içinde tutacağımız li dosyalarımız. Bunların içinde bilgileri tutuyoruz. Alt kısımda e, moves var. Burada yani hareket, hareketlerimiz moves kısmında gösteriliyor. Şurada. Move kısmı hareket, yani bunları başlattığımız zaman kaç hareket yaptığımızı hesaplıyor. Bunun altında direkt e, burada bir C S S dosyası girmişiz. Margin yani kutular arasındaki elemanlar arasında boşluk belirtmişiz arkadaşlar. Yani buradaki e, nedir? Yani şununla bunlar arasında grade bu skorumuz arasındaki mesela boşluğu burada ayarlamışız direkt.
<laughs> Altına gelelim. Bu kısımda e, buraya isim vermişiz. Buraya hani burada moves falan demiş ya, burada hareket falan da diyebilirsiniz. Burada moves olarak yapmış. Burada bizim e, elemanlarımıza isim verdik. Zaten ayarladığımız kısmın altında. E, altına doğru geçelim. Burada hareketlerimizin tutulduğu yer bu arada. Bu kısımda e, sizin orada bastığınız hareketler bu kısımda tutuluyor. Hani buradaki e, arada tutuluyor. Alt kısmına geçersek, alt kısımda ise info, bilgi olarak bir e, buton tanımlamışız. Burada gördüğünüz gibi buton yazıyor. Info butonumuz nedir? Info butonumuza da bakalım. Evet, şurada info butonumuza tıkladığımız zaman geliyor. Bu burası butonumuz. O yüzden buraya buton olarak tanımladık. Burada ikinci kısma geçersek bir de restart butonu tanımlamışız. Bu butona bastığımız zaman ise oyun tamamen direkt resetleniyor. Evet. Devam edelim. I D deck bizim destemiz. E, orada gösterdiğiniz kartlar var ya, o kartları burada tanımlamışız. Bu kısımda arkadaşlar oyunumuz bittiği zaman yazacak bildirimleri göstermişiz. Yani burada hani tebrikler oyunu bitirdiniz ve e, oyun sonuçları olarak iki tane bir başlık belirtmişiz. Bunlar oyunu tamamladığımız zaman geliyor. Burada ise e, işte dediğim gibi time, moves ve grade, yani bizim buradaki o yukarıda belirttiğimiz şeylerde hani değerler burada tutuluyor arkadaşlar. Yani bir işlem yaptığımız zaman bunları bastığımızda, yani sonuç olarak aldığımızda kaç M B'de yaptıysak, kaç saniyede, kaç dakikada yaptıysak bunlar burada tutuluyor arkadaşlar. En sonunda ise e, bu hani oyun bittikten sonra ekran geliyor bize bir tane. Bunu da şöyle bir bulabilirsek burada direkt gösterelim. Şuradaydı herhalde. Aynen, burada gördüğünüz gibi replay, yeniden oyna ve close butonu geldi. Burada game result dediğimiz nokta burada zaten görünüyor. Burada en sonunda gösterdiğimiz close kısmı ise ve replay kısmı ise burada gösterdiğimiz şu ikisi, şu tanımlıyor arkadaşlar. Şimdi bunlar e, H T M L kısımlarıyla bunları nasıl yaptığımızı bir e, JavaScript'te gösterelim. Öncelikle ilk başta e, bizim bir D O M öğelerimiz var, yani değişkenlerimiz var. Bunlar tanımlanıyor. Peki bunlar ne? Bizim e, bu şeyde, projede yani hafıza oyununda kullandığımız kartların simgeleri vardı hatırlıyorsanız. Hani bunlar nelerdi? Burada bisikletler, e, yaprak, e, yıldırım işareti falan vardı. İşte burada bunları tanımlıyoruz arkadaşlar. E, işte yıldırım, küp, bomba, bisiklet. Burada bu tanımladığımız değişkenler, D O M listesini yapıyoruz. Ve alt kısımda ise bunların ayarlamalarını yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> Burada e, info butonunu tanımlıyoruz. Ma- mesaj text'ini yaptık. Move text. Bunlar hepsi time text. Bunlar hepsi şuradaki özellikler arkadaşlar. E, hareket, yıldız, zaman, info butonu, oyunu yeniden başlatma butonu, bunlar değişkenlerimiz. Bunları burada tanımlıyoruz. Ve bu değişkenlerin e, basıldığı zamanki yani değerleri, tutacağımız değerleri tanımlıyoruz burada. İlk başta e, move sıfırdan başlıyor ve bu sıfırdan ise hani great, iyi olarak, harika olarak duruyor. E, bunun sıfır hamledeki şeyi, hani değeri e, great, yani mükemmel olarak geçiyor. E, bu devam ederken bir hamle sıfırdan, yani bir, bir tuşa bastığınız zaman oradaki kutulara, burada is game over, yani oyunu başlatmış olduğunuz için buradaki değerler false olarak yanıyor. Evet, bu, e, bu da son seçilmiş kart olarak geçiyor ve oyuna yeni başladığınız için burada bir değer yok sonuçta daha. Çünkü son seçilmiş bir kart seçmediniz daha. Seçtiğiniz zaman buradaki değerler değişecek. Aşağı doğru gelelim. Bu bizim internet buradaki Stack Overflow'da e, yaptığımız değişiklikler e, kaydediyor bu kod. Burada gördüğünüz gibi e, mevcut değeri e, hani diziye aktarıyoruz. Bir kart seçtiğimiz zaman buradaki kartı hani de, buradaki kart değerini diziye aktarmış oluyoruz. Ya buradaki değerleri hani aktarma işlemini görüyor. İkinci buradaki kısımda e, her hani burada kartları belirliyoruz. Bu kartlar o biraz önce gösterdiğim işte o sembolik kartları gösteriyoruz ve bunlara e, değerler e, veriyoruz arkadaşlar. Kartları, ikon kartları, bilgi kartları, normal kartlar olarak burada e, direkt isimlendirdik. Reset B T N burada bizim e, B T N'i yeniden başlatıyoruz, yani resetliyoruz, sıfırlıyoruz listemizi. Burada click'li gördüğünüz gibi reset game dediğimiz zaman burada click on işlemi yapmışız. Buna bastığımız zaman oyundaki her şeyi resetliyor. Yani en başa alıyoruz. Ee, burada bunu gösteriyor arkadaşlar. Hı. Bu kısımda e, her hareket notu güncelliyor. Yani bizim burada bir moves butonumuz vardı. Her harekete yaptığımız zaman buradakini artırıyor. Buradaki değerleri size hani e, tekrar yüklüyor. Burada e, şöyle yapmıştık. Şurada infoyu da göstereyim. E, burada hani sıfır on iki harekette yaparsak mükemmel skor alıyoruz. on üç yirmi dört harekette yaparsak hani sıradan, yirmi beş ve yüksek hareketlerdense hani kötü bir skor alıyoruz. Bunu burada bunu belirliyoruz. Eğer diyor hareketlerimiz on ikiden yani şeyse, büyük ise sıradan bir sonuç aldığımızı burada belirtiyor. Ee, burada bunu değiştirebilirsiniz bu arada. Buraya eğer başka bir şey yazarsanız buraya şu average kısımlarını değiştirirseniz tamamen burada kodu hani istediğiniz şeyi yazabilirsiniz bu arada. E, altına geçelim. E, eğer ki yirmi dört hamlede e, yapabiliyorsanız burada bütün özellikler hani kötü olarak geçiyor. Eğer bu ikisi de olmasa zaten sıfır ile on iki arasında olacağı için de mükemmel sonucu almış oluyorsunuz. E, geçelim.
Şu, bu kısma geçelim arkadaşlar. Bu kart kısmı, karttaki sayı zaten hareket değerlerimizi gösteriyor. Burada on altıdan e, küçükse hani burada sıfırlayıp e, tekrar başlattığımızı gösteriyoruz. <laughs> Burada ise kartlarımızı, hani orada seçtiğimiz kartları tekrar belli ediyor. Burada functions, e, yani fonksiyonlar kısmına da tıklayabiliriz. Burada hani e, tıklama şeyde şu, bakalım. Bu oyun bittiği zaman, en, en sonunda bittiği zaman bir butonla alıyor. Onlar büyük ihtimalle. Geçelim. Buradaki kod, şuradaki kod kısmına geçersek, e, buradaki kod kısmında ise ilk ilk kartı tıkladığımız zaman e, zamanlayıcı ayarlıyor. Yani orada zamanlayıcı sıfır, bir, iki, üç, dört diye saymaya başladığı zaman işte buradaki kodla e, time text ile e, zamanlayıcı ayarlayıp başlatmış oluyoruz arkadaşlar. Bu alt kısmına geçelim. Bu alt kısmında ise e, kart eşit e, hani e, last flipped, yani son eşleşen kartla kart eşitse e, hani bunları eşleştiriyor. Kartları kendileriyle karşılaştırmaya, oyun bittiğinde oynamayı engelliyor. Mesela bu kartları hani e, kendileri haricinde bir şey seçtiğin zaman tekrar kapanıyor ya. Ya da oyun bittiği zaman tekrar kart seçemiyorsunuz. Bu kod da bunu sağlıyor arkadaşlar. E, Open Show e, burada ise bizim o kartlara bastığımız zaman bizim o hani gösterip kapatıyor ya. Bunları sağlıyoruz. Bastığımız zaman kart kısmını açıyor. Tekrar hani ondan sonra tekrar kapatıyor. Yani bu kısımda e, last flipped e, son kartın, yani seçilen son kart e, anlamına geliyor. Önceki bir kartı tıkladığımız zaman son tıklamayı bu kartla karşılaştırıyor. Mesela ben burada şunu şunu seçtim diyelim, tamam mı? Hani ha, şunu seçtim diyelim. Bu benim ilk seçtiğim kart. Bunu son seçtiğim kartla karşılaştırıyor. Hani bu ikisinin eş olup olmadığını karşılaştırmamızı buradaki kod sağlıyor. Ha. Şimdi burada bu şuna geçiyor. Hani bu eşlikçe bakacağız ya. Eğer ki diyor e, seçtiğiniz kart e, son kartla aynı ise bu şöyle match found olarak bunu, yani eşleşme bulundu olarak gösteriyor ve konsola mesaj olarak gönderiyor. Yani burada eşleşim olarak ekliyoruz. Yani ondan sonra o kartlar kapanmıyor. Ee, onun dışında burada hani kartlar eşleşmediyse burada no match olarak gösteriyor ve eşleşmeyen kartların ikisi de kapanıyor arkadaşlar ve konsola mesaj olarak gönderiliyor. Hani eğer ki zaten burada function olarak belirttiğimiz şeyde bu kartlar eşleşmiyorsa open show, open show dedi kapatıyor. Hani seçilen kartlar eşleşmediği için tekrar e, ters yüz oluyor arkadaşlar. <laughs> Alt kısma gelelim. Evet. Şimdi ilk tıklanılan kartı e, hani referans olarak gösteriyoruz burada da. Hani son seçilen kart, yani ilk tıklanan kart e, referans kart olarak gösteriyor. Açık duruyor yani buradaki kartlarımız. Bu şekilde gösteriyor. Yani referans kart olarak belirlemiş oluyorsunuz bunu.
Ha, bu kısma bakalım. Burada e, eşleşmeyen bir kart buluyoruz. E, bundan sonra ilk kart seçiyoruz. Hani ilk seçtiğimiz kart sonuçta eşleşmemiş bir kart oluyor. Daha sonra tekrar bir kart seçiyoruz. Hani eşleşen kartı arıyoruz burada. E, burada e, eşleşen kartı bulduğumuz zaman hani birkaç dakika boyunca hani o kartı gösteriyor yani orada. Tam eşleşmiş kartları hani açık tutuyor tamamen. Yani nasıl açık tutuyor? Şöyle bir kartı bulalım. Şuydu sanıyorum. Yani şu ikisi. Evet. Bu ikisi eşleştiği için gördüğünüz gibi ikisini de açık tutuyor. Buradaki kodumuz da buna yarıyor. <laughs> Şurada return card class dediğimiz zaman e, burada bir öğenin sınıf isimlerini D O M token list nesnesi olarak görüyor. Hani D O M e, token liste zaten biz bu hani kartları belirlemiştik ya, yok şeydir hani resimlerini falan belirtmiştik. Diamond falan, bisiklet falan onları yapmıştık ya. Burada e, bunları hani o listeden getir geri çağırıyorsunuz. Üstüne de C S S'te bunları hani renk verirken bu kartlara bir hani düzenleme yaparken bu kod işinize yarıyor arkadaşlar. Card class list olarak geçen kısım. E, burada e, kartların açılıp kapanmasını gösteriyor. Hani her seçtiğim karta bastığım zaman üstüne bir açılıyor, hani gösteriyor. Sonra kapanıyor ya. Bunları gösteriyoruz arkadaşlar. Hı. Bu alt kısımda zaten e, bizim e, hareketlerimize göre yıldız notunu hani gösteriyordu ya, hani burada bir not, acil not olarak gösteriyordu. Hani Greenx'ten bu hani değerlendirme notu böyle şekilde veriyor. Hani sıfır on iki hareket arasındaki mükemmel, on üç yirmi dört arası kötü, e, yani ortalama diyeyim daha doğrusu yirmi beş ve üzeri harekette kötü olarak hani burada derecelendirmeyi yapıyoruz. <laughs> Burada e, Generate Cards ve Activate Cards, burada hani e, yeniden mesela diyelim uygulamayı başlattık, startı verdik. Burada kart yapıyoruz. Hani bastığımız zaman hani yeni kartlar atıyor. Mesela her kart bir sonraki oyunda aynı olmuyor. Mesela hani bununla bunu bulduğumuz zaman ikinci oyunda bununla bunu bulmuyor ya. Aynı yerlerde daha doğrusu. E, bunu sağlıyor. E, burada hani aktif ediyoruz kartı ve bu kartları hani game başlattığı zaman hani karıyor. Hani diğerleri değiştiriyor düşünebilirsiniz. Burada ise e, bilgileri ayarlıyoruz arkadaşlar. E, hani durum yani daha doğrusu puanınızı, hareketlerinizi ve time result in R X. Burada hani bunları, bu ayarları veriyoruz arkadaşlar. Evet, gelelim. Burada prevent default e, kodumuz var. Bu olan hareketin öncesinde arka arkaya başka işlemler, fonksiyonlar çalıştırmak istediğimiz zaman kullandığımız e, fonksiyon bu. Hani oyunu sıfırlıyoruz. Mesela burada bir hareket yaptık. Mesela bunları falan eşleştirdik falan yaptık falan yaptık. Sonra bu reset tuşuna bastığımız zaman hani aynı anda iki tane işlem çalıştırmış oldum. Hem bunları yapıyorum hem de reset tuşuna basıyorum. Aynı şekilde iki tane fonksiyon çalıştırdığımız için bu kodu kullanıyoruz.
Bu kısımda ise e, heh, kartları temizliyor. Ardından kartları yeniden oluşturuyor. Eğer ben burada reset tuşuna basarsam bütün desteği, yani şuradaki olan bütün desteği yeniliyor. Hani hepsini tekrar siyaha çekiyor. Ve biraz önce dediğim gibi e, her resmin altındaki, hani o karenin altındaki resmin yerini tekrar değiştiriyor arkadaşlar. Heh. İkinci kısımda oyun durumunu sıfırla. Burada eğer reset tuşuna bastığım zaman bu moves, yani hareketleri tekrar sıfırlıyor. Hani bizim hareket sıfır ile on üç arasındayken puan notumuz tekrar grade kısmına düşüyor. E, ve oyun hani e, tekrar başlamış oluyor arkadaşlar. Doom durumunu sıfırla. Bu da bizim Doom listemizdeki hani değişkenleri sıfırlamamızı sağlıyor. E, bu inner H T M L ise bir alandaki metni H T M L kodlarıyla almamıza ve bir alan H T M L kodlarıyla beraber metin koymamızı sağlıyor. Burada geçelim ve inner text e, kodumuz var arkadaşlar. Bu kodumuz ise e, H T M L sunucu denetiminin açılış ve kapanış etkileri arasındaki metni programlı bir şekilde değiştirmek için kullanılıyor. Altına geçelim. E, Flash M S N burada bizim oyunun bittiği zaman, hani tamamen her şeyi bitirdiğimiz zaman, eşleştirmeyi bitirdiğimizde e, çıkan şeylerden new game, yeni oyun, hani reset'e bastığımız zaman yeni oyun olarak başlatıyoruz. Game restart'ta, hani orada restart'a bastığımız zaman oyun tekrar başlatıldı olarak bize bir bildirim geliyor arkadaşlar. Altına geçelim. Bu e, burada ise e, hani bunun bu mesajın gelme süresini ayarlıyorsunuz. Bu e, set timeout ise bu mesajın kaç milisaniyede geldiğini gösteriyor. Buraya bin yedi yüz yirmi beş demişiz. Buraya e, bu zamanı arttırırsak o son mesajın gelme süresini hani e, gecik, geciktirip ya da kısaltabiliyoruz arkadaşlar. Show Open sınıflarını ekleyin ve zaman aşımından sonra bunları kaldırın. Yani bu da şu demek. E, bizim en başta anlattığımız bir şey vardı. Hani karta bir tane bastığımız zaman veya ikinci karta bastığımız zaman, hani bu kartı bastım ben bir kere. Bekliyorum. <laughs> Hani bunu kapatıyoruz ya. Burada beklediğimiz zaman bir şey seçmediğimizde bunu kapatmamızı sağlıyor ya. Hani seçmediğimiz için burada bunu sağlıyoruz arkadaşlar. Seçilen bir kart eğer eşleşmediyse bunu kapatıyor. E, document query selector all card diyor. E, burada seçilen kartı gösteriyor. Hani ve tekrar e, gösterilen kartı kapatıyor. Bu da bu. E, bunu da üç bin milisaniyede, yani üç milis, üç saniyede e, gösteriyor. Yani kart üç saniye açık kalıyor. E, üç saniye sonunda hani eğer kart eşleşmemişse kapanıyor arkadaşlar. E, uygulamamızın e, hani JavaScript kısmı e, bu kadardı. Yani tamamen bu e, mantıkla çalışıyor. Şimdi bir de e, C S S kodlarına bakalım. C S S kodlarını bitirdikten sonra uygulamamızı bitireceğiz. E, C S S kodlarını tabii ki böyle tekrar hani tek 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 anlatmayacağım. Hani gördüğüm gibi bazı şeyleri anlatacağım. Diğer çünkü C S S kodlarının kısmı hepsi aynı olduğu için yani bunları tek tek anlatmamıza gerek yok. Box Sizing Border Box ilk başta tanımladığımız bu kutumuzu, hani bu kutumuzu bu içindeki her şeyi yapacağımız için, değerlendireceğimiz için bunu belirtiyoruz arkadaşlar. E, bu inherit bu, e, tamamen kaynaştırıyorsun. Yani bütün sayfayı kapsamamızı sağlıyor.
Buraya geliyoruz. Text Center e, bizim yazılarımızın hani yazı merkezi olarak geçiyor. Text Align ise yazılarımızın nereye geçeceğini, o kutumuzun içindeki şeylerin nereye hizalanacağını gösteriyor. Yani bizim buradaki kutumuzun, yani şu kutunun nereye geçeceğini görüyor. Center dediğimiz için bizim bu kutumuz tam ekranın tam ortasında. Yani bütün her şey ekranın tam ortasında geliyor. Bunu right yazsaydık ekranın solunda gelecekti. E, sağına doğru götürseydik de sağına gelecekti arkadaşlar. Buraya left veya right yazıp bunu ayarlayabilirdiniz. <laughs> Evet, aşağı doğru gidelim. Burada e, H bir etiketi altındakilerin e, özelliklerini değiştirmek için font family, burada yazı tipi ve font weight e, yazının uzunluğu. Yani e, nasıl söyleyeyim sana, şuradaki yazı diyelim, şu yazıyı ayarlıyoruz. Hani H bir bu değil de buradaki yazımızın weight e, bu uzunluğu, yazının nereden nereye kadar, hani bu kısımda ne kadar ileri gideceğini gösteriyor. Yani ne kadar weight'i arttırırsanız yazı o kadar uzun gözüküyor. Altına geçen deck, e, deste, bizim buradaki destelerimiz, yani nasıl destelerimiz diyelim. Şu kartlarımızın, bakayım, heh, şu kartlarımızın içindekilerden bahsediyoruz burada da. Evet, gelelim aşağı. Bu e, kalınlığı altı yüz altmış piksel, yani uzunluğu. Buradaki şuradan şuraya altı yüz altmış pikselmiş arkadaşlar. Devam edelim. Max width, max e, enine büyümeden bahsedelim. Bu yüzde yüzmüş, yani yüzde yüz olarak büyütmüşüz. Burada background e, bizim arka planımız. E, destedeki öz, e, deste etiketinin altındaki her şeyin arka planını bu renklerle verebiliriz. İki tane rengin karıştırmasını vermişiz burada zaten. Gelelim aşağı. E, border radius e, burada e, hani arkadaki koyuluk da diyelim size, hani opaklık diyelim. Bu on piksel bunu gösteriyor. Box shadow e, bizim gölgelendirme şey, e, gölgelendirmemiz, yani bunu ne kadar artarsanız gölgelendirme o kadar artıyor. Display flex e, burada yazım, yazı gösterilmemesi gereken şeyler, hani gizli bir saklı ya da açık olduğunu gösteriyor. Flex gizli olarak geçiyor. E, aşağı doğru geçelim. Margin e, bizim e, elemanlarımızdaki boşluktu zaten. Onun dışında arkaya doğru geçelim. Font size bizim yazımızın boyutu. Burada sıfır olarak göstermişiz. Yazıda boyutu yoksa demişiz. Color ise buradaki beyaz renk şu. Buradaki e, beyazlıktan kaynaklanıyor. Bunların hani arka planı tamamen beyaz. Yani bu simgelerin arka planı tamamen beyaz, tanımladığımız simgeler. Bu beyazdan bunu gösteriyoruz arkadaşlar. Aşağı doğru gidelim. Border radius e, bizim opaklığımız sekiz piksel. Onun dışında bakıyorum.
Font size yazı boyutu demiştik zaten. Cursor bizim imlecimiz. E, cursor bizim hani şu ekrandaki imlecimizden bahsediyor. Ek, yani Chrome sayfasına geldiğimiz zamanki imleç. Bu imlecden değişiyor ya imleç. Bu cursor olarak tanımlanmış. Yani imlecimiz cursor imleci. Üstüne butonlara geldiğimiz zaman. Aşağı bakın, bir de score panel kısmı var. Score panel kısmında hani o bütün o özelliklerimiz var ya, onları gösteriyor. Yani score panelde kısım neydi? Hani şurası, hani şu score panel kısmı burası. Buradaki kısmı hani tamamen özelliklerini gösteriyoruz. Genişliği altı yüz yirmi beş pikselmiş. Zaten hatırlarsanız biz o kutumuzun tamamı altı yüz altmış pikseldi. altı yüz yirmi beş pikselini kaplıyor. Margin bottom on piksel, yani buradaki bütün özel elemanların arasında on piksellik bir boşluk var. Başka bir yere gelelim. List size bu e, listeleme stilini gösteriyor. Yani listelemede özel bir e, şey efekt vermemişiz. None o yüzden. Hani o listedeki kısımlara özellik vermediğimiz için none olarak geçmiş. E, score panel kısmında e, cursor'ın yani imlecimizi tekrar değiştirmişiz. Burada pointer olarak geçmiş. Bakalım, aynen burada kartlarımızın e, bu sefer kart boyutlarına yapmışız. Hani height kısmı yüz yirmi beş piksel, yüksekliği yüz yirmi beş, genişliği ise yüz beş piksel olarak ikisini de ayarlamışız. Zaten toplam e, dört, dörderli dörderli kart var. Her kart yüz beş oluyor. Toplamda dört yüz yirmi. E, toplam e, bu şeyin büyüklüğü de hani şu kısımlarda da kırk olarak geçiyor. yirmi yirmi. Burada toplamda hani büyük, ilk başta tanımladığımız büyüklüğe ulaşmışız. <laughs> Burada da aynı işte e, bu destemizdeki kartların o özelliklerini tanımlamışız. Büyüklüklerini, genişliklerini hepsini burada tanımlamışız. Burada zaten e, bu kartların arka planını göstermişiz. Şu kalırsa şu tamamen şunun arka planı arkadaşlar. Bunun arka planı da bu kısımda. <laughs> Evet. Sanıyorum C S S'te başka bir hani özellikle göstermemiz gereken özel de bir şey yok. Yani bu haftanın ödevi e, bir klon projeyi anlatmaktı. E, bunu bu şekilde yaptım ve anlattım arkadaşlar. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, gelecek haftaki ödevde umarım tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.